Ama kaybedince vay efendim çok güzel oldu çok iyi oldu. Çok iyi de oldu çok güzel iyi oldu tamam mı? Vay efendim çok güzel olduk. Vay efendim çok güzel olduk. Vay efendim çok güzel olduk. Çok güzel olduk. Çok güzel olduk. Vay efendim çok güzel olduk. Vay efendim çok güzel olduk. Vay efendim çok güzel olduk. Çok güzel olduk. Çok güzel olduk. Yarın yine kazanabilirim. Ee, yarın yine kaybedebilirim. Ada bizim olacak. Ada bizim olacak. Ada bizim olacak. Yarın yine kazanabilirim. Ee, yarın yine kaybedebilirim. Ada bizim olacak. Ada bizim olacak. Ada bizim olacak. İşte Nihat Doğan. Strateji ile alakalı hiçbir fikirde bulunmadım. Kenara çekildim. Kırmızı bandanamı bile almadım yanıma. Kırmızı bandanamı bile almadım yanıma. efendim çok güzel olduk vay efendim çok güzel olduk vay efendim çok güzel olduk çok güzel olduk çok güzel olduk vay efendim çok güzel olduk vay efendim çok güzel olduk vay efendim çok güzel olduk çok güzel olduk çok güzel olduk